Gözlerin, gözlerin dokunuyor kalbime. Ey cefakar! Öyle uzun bir hicran sundun ki hayatıma. Zehrini yudumluyor ruhum melankolinin. Lambalar sırılsıklam gönlümde, sönmesin yar. Ellerin abı hayat, gülüşün yar, sesin yar. Rüzgar mıdır, yağmur mu, dumanlı bakışların? İrkiliyor durmadan bedenim, hülya mıdır? Neşeme ıstırabın çektiği perdesin yar. Umudumun maviye büründüğü yerde mi? Mali hulyam, ey şebnem edalım, neredesin yar? Unutma, unutma ceylanların çölde sevdiğini, toprak neva sırrını ezberliyor. Göklerin renkler uğursuzluğu fısıldayıp duruyor. Ülfetim nevbaharı bekliyor bilesin yar. Zarif bir düğüm gibi duruşun yar, sesin yar. Gülleri incinmesin masum dudaklarının aldırma leylakların solduğunda içim ruşenimsin ey canım. Beyaz bir lalesin yar. Işığısın şehrayin kalıntısı ömrümün. Sensizim, avareyim, durmayıp gelesin yar. Esrarengiz şarkılar dinliyorum geceden. Neden ıslak bilmem ki çehresi yıldızların. Mestediyor ruhumu endamın. Ey cefakar, eridim ırmağa döküldüm. Şulesin yar. Neden, neden resimler gibi hercaidir sesin yar. Ey deniz yürüyüşlüm, ey hüznümün kaynağı. Küskün ırmaklar bile benden daha mutludur. Şafakta billur olup gönlüme giresin yar. Eski umutlarımın son bulduğu yerde mi? Sihirli akşamların ülkesinde misin yar? İlkin, ilkin şakayıkları okşayan parmakların nedense kanatlanıp uçtu yalnızlığıma. Anladım. Ah anladım aynaların seni kıskandığını. Yüzünün nakışını özledim yar.
Şeydayım, efkarlıyım, duyup da gülesin yar. Efsunlu duygularla sarsılıyor benliğim, hasretim. Ey cefakar, Süreyya gözlerine bedin alan oldu gözyaşım. Silesin yar. Pusatsız suvariler gibiyim yollarında. İntizarların nazma vurduğu halesin yar. Çeşmeler kurumaya yüz tutmuşsa içimde, iklimler lanetini kusuyorsa ötenin, mahşere aralanan kapıdır şimdi zaman. Dil, dil rübasın mümayiş sultanı, didesin yar. Ellerin ıtır dalı, duruşun yar. Sesin yar, çakıyor yüreğimde şimşekleri ferdanın. Işık ol, ışık ol pençesinden kurtar beni sevdanın. Neredesin? Ah neredesin? Rüyanda mı? Sanki mazidesin yar. Lale zarı solgundur melal, yolculuğunun ılıksın uykudasın, safsın, güzidesin yar. Yasaklara nigahban olma, ey mahı zemin. Orkideler seninle büyüsün bahçemizde rahmeti özümleyen bir bendeyi numune olalım. Yeryüzünde ey can hep tazesin yar, gurbetin lisanıdır gülüşün yar, sesin yar. Üflerken erdemi manevradan, hicabın zümrüdü anka, neden alev alev yanıyor, neden? Ey enisi mücella, sen ki yelpazesin yar, limanısın ruşenimin ve okyanusunun, semadan damla damla inen firuzesin yar. Esirinim ey nuru nigahım, yakma beni, sonsuzluğa, sonsuzluğa seninle varalım. Ey cefakar, iliğime işledin ne olur bırakma beni. Nazlısın, nazarındır ufuklarımı saran, ayrılık acısıdır damarlarımda kıvranan. Yorgunum, yaralıyım, ne olur bırakma beni şahikasın. Şavkınla tutuştu hücrelerim. Esirinim, ey nuri nigahım, yakma beni, yakma, yakma beni.